Merhabalar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir tığ işi örgü çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere kabartmalı şahane bir modelle geldim. Şöyle modelin yapımı için arkadaşlar elimde simli alize şal ipim var. Şöyle rengini de dilerseniz şöyle bakalım arkadaşlar. Rengimiz sıfır bir yazıyor. Bu şekilde bir ip. Siz dilediğiniz marka ip kullanabilirsiniz. Yapacağınız örgüye göre çeyizlik yelekler yaparsanız bu şekilde ipler güzel gider. Şallar yaparsanız bu şekilde ipler güzel gider. Bebek örgülerinde bebek bebe yünleri kullanabilirsiniz. Tığım ise şöyle her zamanki kullanmış olduğum yedi numara tığ kullanacağım. Sizler ipin kalınlığına, inceliğine göre tığ kullanabilirsiniz. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimizde sizler beğendiğinizse birlikte yapalım. Şöyle hemen e, tığıma ipimi sabitledim. Burada altı ve altının katları zincirler çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar bir tane daha çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine altı zincir çektim. Artı bir zincir ekledim arkadaşlar. Burada kenar patı uygulayacaksanız başlangıç kısmına ve kenar kısmına bunu da ekleyelim. Ben şu hemen ilk başa bir, iki, üç, dört, tekrar diğer kısma bir, iki, üç. üç de diğer kısma zincir ekledim. Yani altı ve altının katları artı bir zincir ile modelimiz kuruluyor. Kenar kısımlarına da istediğiniz şekilde zincir ekleyebilirsiniz. Yani kenar bantlarına. Burada zincirimden sonra bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen bu kısımdan arkadaşlar trabzanlar yapmaya başladım. Siz bu modeli zincir üzerine kurabilirsiniz. Yine bu şekilde birkaç sıra trabzan üzerine kurabilirsiniz. Tekrar lastik üzerine kurabilirsiniz. Şöyle ben bir sıra trabzan sıramı yapıp geliyorum.
Evet, bu şekilde bu sıramı tamamladım. Şurada bir altı zincirim daha vardı. Videom uzamasın diye küçük bir parça üzerinde anlatacağım. Hemen buradan altı zincirimi kestim arkadaşlar. Burada bir, iki, üç zincirimi çektim, geriye döndüm. Burada kenar patı olarak ayarlıyorum burayı. Sizler isteğinize göre bu kenar kısmını ayarlayın. Burada toplamda dört tane trabzan yaptım. Arada bir zincir çektim, tığımın başına ipimi aldım. Bir tane trabzan atladım. İkinciye trabzan yapıyorum. Burada toplamda beş tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Toplamda beş tane trabzan yaptım. Şöyle iki, dört, beş. Bir zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Bir trabzan atladım. Yine beş tane trabzan yapıyorum ikili. iki, üç, dört, beş. üç model üzerinde anlatacağım arkadaşlar sizlere. Şöyle bir zincir daha çektim. Bir trabzan atladım. Yine beş tane ikili trabzan. Modelimizin birinci sırasını bu şekilde tamamlıyoruz. Şöyle sayıyorum. dört ve beşinciyi yapıyorum. En son bir tane zincirimi çektim. Bir tane atladım. Hemen burada kenar trabzanlarımı yapıyorum. üç tane kenar trabzanı olarak ekleme yapmıştım zincirimi çekerken. dört bu kısma, üç bu kısma trabzanımı yaptım. Modelimin ikinci sırasında hemen bir tane zincir çektim. Burada ilk trabzan tepesine batıyorum sık iğne sıram olduğu için iki, üç. Kenar bandımın olduğu kısma üç tane sık iğnemi yaptım. Arada bir tane zincirimi çektim. Yine her bir trabzanımın tepesine bu sıramı sık iğne olarak tamamlıyorum. Yine bu zincir aralarında birer zincir çekiyoruz. Yine tekrar devam ediyorum. Sık iğnelerimi yapıyorum. Aradaki zincir kısımlarına birer zincirimizi çekmeyi unutmuyoruz. Tekrar sık iğnelerimi yapıyorum.
Evet, şöyle en son bir zincir, buradaki kenar bandımın üzerinden de sık iğnelerimi geçiyorum arkadaşlar. Burada toplamda dört tane sık iğnem vardı. Tekrar burada bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Bu kısma trabzan sıramız. Burada bir tane zincir çekmiş olduğum için bu kısma batmıyorum. Hemen diğer kısma batıyorum. Trabzan yaptım. Tekrar trabzan, tekrar bir trabzan daha yaptım. Toplamda dört tane trabzanımı yapmış bulunuyorum bu kısma. Şimdi burada ise tığımın başına üç defa ipimi aldım. Şöyle hemen alt kısımda yapmış olduğumuz bu beş tane trabzanı sayıyorum. Baş kısımdan bir, iki, üç. Üçüncü trabzanımın içine bu şekilde dibinden batarak dörtte çektiğim trabzanımı yapıyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Geriye dönüyorum. Burada olan bütün beş tane sık iğnemin tepesine beş tane ikili trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beşinciyi de son kısma yaptım. Burada yapmış olduğumuz bu uzattığımız trabzanımızla birlikte iki, dört, altı tane trabzanımız oldu. Tekrar bir, iki, üç. Yine bu batmış olduğumuz ortadaki üçüncü trabzanın dibinden battım. Burayı yine trabzan uzatıyorum. Tekrar burada bir, iki, üç. Tığımın başına ipimi aldım. Sıradaki beş tane ikili trabzanımın ortasından üçüncüye dibine batarak trabzanımı, dörtlü trabzanımı uzattım. Tekrar tığımın başına ipimi aldım. Geride kalan trabzanlarımı şu zincir üzerine batmıyoruz. Burası belli arkadaşlar. Sık iğnemizin tepesinden beş tane trabzanımızı yapıyoruz. Burada iki, dördünü yaptım ve beşincisini yapıyorum. Yine tekrarlıyorum. üç defa tığımın başına ipimi aldım. Üçüncü alttaki trabzanımın dibinden bu şekilde batarak kabartmalı bir trabzan yapıyorum.
Tekrar tığımın başına üç defa ipimi alıyorum. Buradaki trabzanımın hemen ortasından tekrar kabartmalı trabzanımı yaptım. Tığımın başına ipimi aldım. Geriye döndüm. Burada her bir sık iğnemin tepesinden trabzanlarımı yapıyorum. İkili trabzanlarımı. iki, üç, dört ve beşinciyi yaptım. Beşinciyi de yaptıktan sonra yine üç defa tığımın başına ipimi alıp aynı yönden aynı şekilde trabzanımı uzattım. Şöyle bir görüntümüz olacak arkadaşlar. Tığımın başına ipimi aldım. Burada yine kenardaki üç tane kenar bandı olan trabzanlarımı yapıyorum. Bir tane zincirimi çektim, geriye döndüm arkadaşlar. Burada hemen dip kısma giriyorum, sık iğne sıramı yapıyorum. Kenardaki üç tane trabzanıma üç tane trabzan. Arada bir tane zincir çekiyoruz. Arada bir zincirimden sonra şöyle arka yüzü çeviriyorum. Buradaki uzatmış olduğumuz trabzanların tepesine batmıyoruz. Bunların tepesine batarsak burada artırma yapmış oluyoruz. Burada ilk beş tane trabzanla devam ediyoruz. Burada da yukarıda beş tane trabzan tepesine sık iğnemizi yapıyoruz. Bu uzatmış olduğumuz hemen şu kısım trabzanımız. Bunu atlıyorum diğerine. bir, iki, üç, dört ve beşinciyi yaptım. Burada tekrar uzatmış olduğum trabzan tepem var. Buraya batmıyorum, buraya da batmıyorum. Arada bir tane zincirimi çekiyorum. bir, iki atlıyorum. Tekrar sık iğnelerimi yapıyorum. beş tane sık iğnem, arada bir zincir. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Bir zincirimi çektim. Yine trabzan tepelerini uzatmış olduğum trabzan tepelerini atladım. Burada ortadaki beş tane trabzanımın tepesine sık iğnelerimi yaptım. Tekrar burada bir zincirimi çektim. Sık iğnemi yapıyorum. Buradaki dört tane kenar trabzanı yapmış olduğum kısma dört tane sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Modelimi geri çevirdim. Modelimiz arkadaşlar buraya kadar bir modelimiz tamam. Ama modelimiz altı sırada kendini tamamlıyor. Şimdi hemen başlıyorum tekrar.
Burada örneklerimiz yer değiştirecek. Şimdi tığımın başına ipimi aldım. Buradaki hemen kenar kısma batmıyorum. Trabzan sıram olduğu için burada dört tane ikili trabzanımı yapıyorum. Burada devam ediyorum. Bir zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Burada hemen şu kısımdan şöyle tekrar gösteriyorum. Hemen şuradan batıyorum arkadaşlar. Buradan şöyle tabana doğru giriyorum. bir, iki, üç tane ikili trabzanımı yaptım. Yani buraya bir yarım model kuracağız. Diğer yerlerine normal tüm örnek. Bir zincir çekiyoruz. Bu çekmiş olduğumuz zincir hemen buradaki beş tane trabzanın tam üzerinden denk gelmesi gerekiyor. Burayı atlıyorum. Buraya bir, iki, şöyle üçüncüyü hemen bu kısımdan girdim. dört, beş. beş tane ikili trabzanımı yaptım arkadaşlar buraya, tam ortasına. Burada bir zincir çektim. Hemen ortadaki üçlü trabzanımız oluyor. Bir tane atlıyoruz. Tekrar bir, iki, burada atladık mı? Evet, atladık. iki, üçüncüyü hemen şu kısımdan giriyorum. üç, dört, beş. beş tane trabzanımı yaptım. Arada bir zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Burada yine bir trabzan atlayıp devam ediyorum. Buraya da üç tane trabzan yapıyorum ki buraya da yarım bir model kuracağız. Hemen bir alttan girdim. Arada bir tane zincirimi çektim. Buradaki üç tane ikili trabzanımı, yani kenar patımı yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Buradaki sık iğne sıramızı bir alt sırada yapmış olduğumuz sık iğne sıramızı geçiyoruz. Burada hemen kenar kısma batıyorum. bir, iki, üç. Yine eksiltme, artırma yapmıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Buradaki zincir aralığından geçip üç tane sık iğne yapıyoruz bu yarım modelimizin üzerine. Bir zincir atlıyorum. beş sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş. Bu sıramızı bu şekilde sıra sonuna gelelim. Ben de bu arada ipimin dolaşmış olan kısmını çözeyim. Evet, şöyle hemen ilerledim. Arada zincirlerimi unutmadım. Sık iğnelerimi yaptım. Yine bir zincirimi çektim. Buradaki kenardaki dört tane kenar trabzanımın üzerinden de sık iğnelerimi yapıyorum arkadaşlar. Burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yani modelimiz bir sıra sık iğne, bir sıra trabzan olarak ilerliyor. Şimdi burada tığımın başına ipimi aldım. Burada model kuracağız yine. Buraya dört tane ikili trabzanımı, kenar trabzanlarımı yapıyorum. Kenar trabzanlarımdan sonra şimdi şu kısma geçiyoruz. Burada kenar kısmı olduğu için bir zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Buradaki trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, üç. üç tane trabzanımı yaptım. Tığımın başına bir, iki, üç defa ipimi aldım. Hemen şu bir alt sırada yapmış olduğumuz üç tane trabzanımdan birinciden girdim. Burada üçte çektiğim trabzanımı yaptım. Buraya bir yarım örnek kurmuş bulundum. Kabartmalı bir trabzan yaptım. Tekrar bir, iki, üç. Tığımın başına ipimi aldım. Burada alt sırada yapmış olduğumuz beşli trabzanımın ortasından girdim. Burada da yine kabartmalı bir trabzanımı yaptım. Geriye döndüm. Buradaki beş tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Kabartmalı trabzanımla birlikte altı tane trabzan. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen tekrar bakın, hemen bu kısım oluyor. Aradaki bölüm, buradan yine trabzanımı yapacağım arkadaşlar. Şöyle tekrar bir aralayayım. Aynı şekilde giriyorum. Dörtlü trabzanımı yapmış bulunuyorum. Kabartmalı trabzanımı. Şöyle bir baklava dilimi mi dersiniz? Bu şekilde farklı bir model çıkıyor. Şöyle yine üç defa tığımın başına ipimi aldım. bir, iki, üçüncü kısımdan girdim. Yine buraya üçte pardon dörtte çektiğim trabzanımı yaptım. Geriye döndüm. Buradaki beş tane sık iğnemin üzerine beş tane trabzanımı yapıyorum.
Evet, tekrar yine bir alt kısımdan giriyorum. Kabartmalı trabzanımı yapıyorum. Yine tığımın başına ipimi alıyorum. Tekrar bu kısımdan buraya da yine yarım örneğimizi, yani hemen şuradan batıyorum. Burada da aynı yönde oluyor arkadaşlar. Burada da aynı yönde hemen şöyle girdim. Buraya da trabzanımı uzattım. Geriye dönüyorum burada. Bu kısımda önce trabzanlarımızı yaptık. Buradan çapraz olması için geriye döndük. Burada da önce kabartmamızı yapıyoruz. Sonra üç tane trabzanımızı yapıyoruz. Şöyle hemen ikili trabzanlarımı yapıyorum burada. Bu kenar kısmı olduğu için bir tane zincirimi çekiyorum. Diğer yerlerde zincir çekimi yapmadım. Neden yaptım buradaki zincir çekmemizi? Kenardaki kenar patlarıyla modelimizdeki trabzanları karıştırmayalım. Geriye döndüm, sık iğne sıramı yapıyorum ve buraya kadar modelimiz tamam oluyor arkadaşlar. Sonra diğer örneğimizi kuruyoruz. Bu sıramızı sık iğne olarak tamamlıyoruz ve burada bir alt sırada yapmış olduğumuzu tekrarlıyoruz. Bir alt sırada yapmış olduğumuzu nasıl tekrarlıyoruz? Hemen aynı burada yapmış olduğumuz gibi dört tane trabzanımızı yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Buradan şu kısma şöyle beş tane trabzanımızı yapıyoruz. Bir üstüne bu şekilde gelecek. Evet, ben şöyle model gösterebilmek için üç model üzerinde anlattım sizlere. Ben daha önce yapmış olduğum örneğimi göstermek istiyorum. Evet, şöyle daha önce yapmış olduğum modelimi göstereyim arkadaşlar. Sizlere bu şekilde ilerleyen, şöyle koyu renkte bir şeyin üzerinde gösterirsem daha iyi anlaşılacaktır. Evet, bu şekilde gerçekten muhteşem bir model olduğunu düşünüyorum. Umarım sizlerin de çok hoşuna gitmiştir. Şu kenar kısmını tekrar sizlere anlatayım. Evet, bu bir üst kısma yine beş tane trabzan. Şimdi ben bu bölümü de anlatırsam videom çok uzayacak. Ee, detaylı bir modeliydi. Çok videom uzasın istemiyorum. Yine yorumlar kısmında takıldığınız yerler olursa bana sorarsanız bilgim dahilinde cevaplamaya çalışırım arkadaşlar.
Evet, şöyle tekrar göstermek istiyorum. Bu kenar kısmı da buradan, yani bir tüm model, bir yarım model, bir tüm, bir yarım olarak ilerliyor örneğimiz. Evet, bu modelden neler yapabiliriz? Bu modelden çok güzel bebek battaniyeleri yapabiliriz. Çok güzel e, çeyizlik örgülerde kullanabiliriz. Anne yelekleri yapabiliriz. Bebek yelekleri yapabiliriz. Yani aklınıza gelebilecek her türlü tığ işi örgü alanında kullanabileceğiniz kabartmalı bir model. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.